Merhabalar, evimin mutfağına hoş geldiniz. Ben Saliha Karahan. Biraz ara verdik, sizleri de çok özledik. Bugün havalar artık ısındı, yaz geldi. Ne yapalım diye düşünürken limonata yapmak istedim. Evet, limonatayı herkes sever, çocuklar, büyükler, herkesin sevdiği bir tat, sevdiği bir lezzet ve kolay, pratik. Her mevsimde yapabileceğiniz bir tarif bu. Malzemelerimizi sayalım. 5 adet limonumuz, 3 yemek kaşığı şekerimiz ve 1 litre suyumuz var. Başka da hiçbir şeyimiz yok. Bunları rendemizin önce limonlarımızı alalım yanımıza. Limonlarımızı ben biraz buzdolabına attım. Azıcık şöyle kendini toplasın diye, çünkü sıcakta bayağı salmışlardı. Şimdi rendemizin küçük tarafıyla rendeliyorum. Rendeleyelim. Yalnız burada bir püf noktası var. Şimdi size göstereceğim. Şu rendelediğimiz zaman çıkan beyaz bir kısmı var. Orayı sakın rendelemeyin çünkü çok acı. Limonatanıza acılık tadı verir. Gördüğünüz gibi her tarafını rendeliyoruz. Bunun içine portakal atabilirsiniz. Ama şu anda mevsimi değil, portakal da bulamadık. Yani yaz kış limonunuz varsa bu tarifi yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi rendeledik. Bazı sarı yerleri varsa hemen onları ziyan etmeyelim. Gördüğünüz gibi rendeledim. Sırayla hepsini rendeliyorum ve sizlerle buraya gelip buluşalım. Son limonumuzu da rendeliyorum. Bu limonun kalan kabuklarını hiç ziyan etmeyelim. Balık falan yediğimiz zaman o püf noktasını söylemek istiyorum sizlere. Balık yerseniz, eğer elinizden balık kokusu çıkmazsa bununla bir deneyin. O elinizdeki balık kokusu çıkar. Küçük kızım geldi hemen arada. Dedi anne ne zaman hazır? Şu anda sabırsızlıkla bekliyorlar. Limonatayı içecekler. Oo, mis mis. Şu anda burası öyle bir güzel koktu ki anlatamam. Limon kokusu sardı her yeri. Aslında bunu şekerini kattıktan sonra dolapta bir gece bekletsek daha güzel olur. Hani reçelleri şekere, reçel yaparken meyvelerini şekere yatırıp koyarız, dışarıda bekletiriz bir gece. Tabii ki bunu dolapta bekletmemiz gerekiyor. Kendi özünü salar, daha da lezzetli olur, daha da çoğalır. Ama şu anda biz bunu çok bekletemeyeceğiz. Hemen yapıp sonucu göreceğiz.
Beyazlarını yapmadım. Evet, bitirdim. Çok fazla çıkmıyor. Çünkü 5 tane limon. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar. Şekerini de ilave edelim. 3 kaşık şeker. Çok tatlı sevmiyoruz biz. Eğer şeker oranını beğenmezseniz biraz daha şeker katıp karıştırabilirsiniz. Şimdi bunu ben böyle eziyorum. Birbiriyle karıştıralım. Ezelim. Biraz limonun kabuklarını böyle mıncıklayalım. Görüyor musun kızım?
Evet anneciğim. Çok güzel koktu.
Değil mi? Bayıldım.
Ben de.
Evet. Nane koyabilirsiniz. Biraz önce söylemiştim, portakal rendeleyebilirsiniz içine kabuğundan, suyundan. Yani istediğiniz, bunlara yakışan, limona yakışan her şeyi deneyebilirsiniz. Değişik otlar deneyebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi biz bunu biraz böyle ezelim ezelim. Bunu biraz bekletelim. Şöyle kenara alalım. Limonlarımızı sıkalım. Evet. Kabımızı alalım şöyle. Yaz geldi, tatile gidenler olabilir. Artık biz tatil matil yok. Koronadan dolayı tatil, her şey, bütün hayallerimiz suya düştü. O yüzden tatile falan gidemiyoruz. Gördüğünüz gibi suyu çok güzel çıkıyor. Ben böyle pratik seviyorum. Hemen hızlı hızlı. Bu tarif çok da güzel, çok da kolay. Hemen yapabileceğiniz bir tarif. O yüzden bu tarifi daha çok tercih ediyorum. Son limonumuzu da sıkalım. Çok da güzelmiş limonların suyu. Harika. Bakıyorum bir taraftan doldu mu diye. Oh, harika oldu. Düşenlerimiz de var. Şimdi şöyle çekiyorum.
Yavaş yavaş dökelim. Üstünde posalar tıkadı. Oh. Yapabilecek bir şey yok. Bayağı limonumuz çıktı şeyi. Büşra'cığım limonun suyu bayağı bol.
Çok güzel.
<laughs> Ağzım sulandı. <laughs> Büşra'nın da ağzı sulandı orada. <laughs> Şöyle yapalım mis gibi. Karıştıralım. Bunu sonra değerlendireceğim. Üzerine suyu döküp içine koyacağım. Şimdi şöyle bir şekerini tam erisin içinde karıştıralım. Ay kendimden geçtim. Çok lezzetli. Şimdi suyumuzu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi harika oldu. Rengi de çok güzel. Biliyorsunuz böyle restoranlara falan gittiğimiz zaman diyoruz ki el sıkımı mı, taze sıkım mı? Evet, taze sıkım. Harika. Şimdi bunu süzelim. Karıştırıcımızı alalım. Tamamen içindeki şeker erisin, tortusu birbirine karışsın. Pratik bir şekilde yapmış olalım. Sağa sola sıçrıyor. Benim en çok korktuğum, inşallah başıma gelmez. Şimdi şöyle bırakıyorum. Süzmemiz gerekiyor. Süzerken <laughs>
Ben şuradan tutabilirim istersen süzgeci anneciğim.
yok anneciğim, süzgece gerek yok da ben tam böyle sürahiyi denk getirip yapabilir miyim bilmiyorum. Biraz sakarım. Hadi bismillah diyelim.
Tutabilirim süzgeci tekrar diyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Korkmadan dök anneciğim, korkmadan. <laughs> Batırdı her yere.
Ama ben dedim. Şimdi cam kase çok ağır. Ağır olduğu için bu benim kolum da kırık. Hani gücü kalmıyor. Bir yerden sonra rastgele bırakıyorum. Ama tortusu falan hepsini toparlamış oldum. Harika.
Şunu şöyle güzel bir ezeyim, suyu çıksın. Asıl püf noktası burada. Bütün tat, lezzet bu son kalanda. Son kalan tortuda. Evet. Şöyle bir temizleyelim. Neyse. Papya ile temizledik. <laughs> Ne leke kaldı ne iz ne papya, en sevdiğimiz diyerek buzları da içine atalım. <laughs> Oo, kızgın sulardan serin.
Kızgın kumlardan serin sular anne.
Kızgın kumlardan <laughs> serin sulara. Evet, şimdi içebilir miyim kızım?
Evet, Merza da balkonun kapısında <laughs> melül melül bakıyor.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Ay şu an keşke Merza'yı gösterebilsem izleyenlere.
Evet, ben içiyorum. Şu anda duman çıkar gibi böyle soğun verdiği bir şey var. Buğu var. Harika. Lezzetine bakıyorum. Oh. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Harika. Denemek isteyen hemen denesin. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Çok çok 5 limon. Gel kızım.
Ya şu an üstüm başım yok, kameranın arkasında da yok.
Gel anneciğim, gel gel gel.
Gel, göremezsin, git kenarda.
Oh oh benim güzel kızım. <laughs>
Ya ama ya. Kesin bu sahneleri.
Tamam.
Güzel bir şey değil mi?
İç kızım.
Benim odamdan kokusu geldi.
Öyle mi?
Yemin ederim.
Dayanamadığında kapıya geldi. Evet. Nasıl olmuş?
Oo.
Tamam. Evet. Sevenlere afiyet olsun diyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olursanız şimdiden teşekkür ediyorum. Saliha.karaal Instagram adresim, dilek ve önerilerinizi oradan iletebilirsiniz. İstediğiniz bir tarif varsa lütfen yazın. Ben de buradan yaparım. Gününüz keyifli, yemekleriniz lezzetli olsun, limonatalarınız mis gibi olsun diyorum ve hoşça kalın.